Arkadaşlar, ben Baran, bölümümüzde gençler. Ee, e, hepinize mutlu yıllar dilerim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki iki bin on altıya giriyoruz arkadaşlar. Ben şu an e, bu videoyu otuz birinde atıyorum ayın. Neyse arkadaşlar, hemen geçelim. Umarım iki bin on beşte yapamadıklarınızı iki bin on altıda yaparsınız. Ve beni buralara getirdikleri, getirdiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Ee, benim sizde hakkım varsa helal olsun. Sizin bende hakkınız varsa helal olsun. Neyse. Umarım iki bin on altı güzel geçer. Ee, sizler iyi olursunuz. Karneleriniz yükselir. Dersleriniz boş geçer. Yeah. Neyse. Böyle arkadaşlar, Survival Games videosunu da izlemeyi unutmayın. Biraz önce attım. Ee, bu videoyu da Survival Games'ten sonra atıyorum. Böyle arkadaşlar, umarım karlı günlerimiz geçer. Anılarımız geçer. yedi yüz sekiz yüz aboneleri görürüz. Aktif olursunuz. Kendinize bakın ve hepinize mutlu yıllar dilerim. Hoşçakalın. Bay bay. Siz siz olun. Lütfen çamur atmayın.